Debian nedir ve nasıl ortaya çıkmıştır? Debian, 1993 yılında Ian Murdock tarafından başlatılmış bir Linux dağıtımıdır. O dönemde Linux sistemler genellikle düzensiz ve merkezi bir yapıya sahip değildi. Ian bu eksikleri ortadan kaldırmak ve daha organize bir sistem kurmak amacıyla Debian'ı geliştirmeye karar verdi. Debian'ın ismi, Ian'ın ve kız arkadaşı Deborah'ın isimlerinin birleşiminden gelmektedir. Debian, gönüllü geliştiriciler tarafından sürdürülen bir proje. Dünyanın dört bir yanındaki bu gönüllüler yazılımların paketlenmelerinden güvenlik güncellemelerine kadar her konuda katkıda bulunurlar. Bu Debian'ın açık kaynaklı ve özgür yazılım ilkelerine bağlı kalmasına olanak tanır. Debian'ın temel özellikleri: özgür yazılım felsefesi. Debian, tüm yazılımlarını özgür lisanslarla sunar. Kullanıcılar yazılımları istedikleri gibi kullanabilir, değiştirebilir ve paylaşabilir. Kararlılık. Özellikle kararlı sürümüyle tanınır. Yayınlanmasından önce uzun süre test edilir. Bu da onu sunucular ve kritik sistemler için ideal hale getirir. Geniş donanım desteği. Masa üstünden gömülü sistemlere kadar çeşitli mimarileri destekler. Güçlü paket yönetimi. Advanced Package Tool veya diğer ismiyle. Sistemi sayesinde yazılımların kurulumu, kaldırılması ve güncellemesi oldukça kolaydır. Peki, Debian'ın artıları ve eksileri nelerdir? Artıları tamamen özgür ve açık kaynaklı olması, uzun süreli destek sunan kararlı yapısı, geniş yapılı yazılım arşivi ve güçlü topluluk desteği. Özelleştirilebilir yapısı sayesinde gelişmiş kullanıcılar için esneklik. Peki, eksileri nelerdir? Yeni başlayanlar için arayüz ve yapılandırma karmaşık olabilir. Yazılımların en güncel sürümleri her zaman sunulmaz. Bazı özel donanımlar için sürücü desteği sınırlı olabilir. Peki, neden Debian'ı tercih etmeliyiz? Debian, belirli kullanıcı profilleri ve kullanım senaryoları için öne çıkan bazı somut avantajlar sunar. Uzun vadeli kararlılık. Debian'ın stable sürümleri yayınlanmadan önce uzun ve titiz test süreçlerinden geçer. Bu özellikle sunucular ve kritik görevli sistemlerde güvenilirlik sağlar. Özgür yazılım ilkelerine bağlılık. Debian yalnızca özgür ve açık kaynak yazılımlar sunmaya özen gösterir. Bu yaklaşım hem şeffaflık hem de denetlenebilirlik açısından önemlidir. Modüler ve özelleştirilebilir yapı. Debian, kullanıcıya sistemi minimal bir düzeyde kurma ve yalnızca ihtiyaç duyduğu bileşenleri ekleme imkanı tanır. Bu da kaynak kullanımı açısından verimlilik sağlar. Geniş topluluk ve dokümantasyon. Debian uzun süredir var olan ve aktif bir topluluğa sahiptir. Karşılaşılan sorunların çözümüne dair kapsamlı belgeler ve forum destekleri mevcuttur. Yüksek donanım uyumluluğu. Pek çok donanım mimarisi için destek sunar. Bu özellik Debian'ı gömülü sistemlerden masaüstü bilgisayarlara kadar farklı alanlarda kullanılabilir hale getirir. Debian, sağlamlık, özgürlük ve esneklik arayan deneyimli kullanıcılara göre olan bir İsveç çakısı gibidir. Peki siz Debian kullanıyor musunuz? Veya bu videodan sonra kullanmayı düşünür müydünüz? Yorumlara görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.